on üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Evet, ciddileşiyoruz. Görüntüde ciddileşmeyebiliriz. Yengeç gibi davranıp oğlak gibi hissedebiliriz. Bu da içimizde karışıklığa sebebiyet verebilir. Dünyevi işlere gelince tutamayacağımız sözler vermeyelim. Sonrasında biraz başımızı ağrıtabilir. Bilhassa kendimizi sağlama almak için tutamayacağımız sözler vermeyelim. Durumu idare edeyim, bu süreç geçsin, sonra kotarırım, sonra toparlarım gibi şeyler ucunu alamayacağınız kadar büyüyüp sonrasında kontrolünüzden çıkabilir. O yüzden bir karar alırken, bir söz verirken genel duruma bakıp karşınızdakinin de dinamiklerini göz önünde bulundurursanız buradan sağ salim kurtulabilirsiniz. Çünkü eğer olduysa bir önceki yengeç sürecinde ortaklıklara başladıysanız, güzel bir başlangıç yaptınız ama şu an ilk sınava tabi tutuldunuz demektir. Sınavların üstesinden gelmek için bu detaylara dikkat etmekte fayda var ki devam edebilirsiniz, yol alıp yükselebilirsiniz. Çünkü bir on beş gün önce bize çok güzel fırsatlar açıldı ama şu anda aslında bir yerde gökyüzü sana verdiklerimin kıymetini biliyor musun? İstikrarını sağlayabilecek güçte misin? Bunlarla ne yapacaksın diye bizi sorguluyor ve sınıyor. Bir taraftan bizi bireysel alanda bu şekilde sınayan gökyüzünün amacı aslında bizi biraz kenara çekip kolektifsel gidişatı toparlamak. Bundan bir önceki dolunayda bir takım hareketlenmeler, toplumsal değişiklikler, bunlarla ilgili fikir ayrılıkları olan tarafların bir takım sürtüşmeleri gündeme gelmişti. Şimdi de burada bunların aslında düzene girmesi, daha da bir e, anlaşılabilir bir düzleme gelmesi, İdrak denilen şeyin, paylaşılan bilginin, tarafların kendilerini savunan gruplara karşı daha açık olması ve burada aslında her iki tarafta da bir bütünleşme durumu söz konusu. Çünkü iyileşme yol almakta, ilerlemekte ve yükselmekte. Burada görüşlerinize dikkat etmekte, esasen neyi savunuyorsunuz, neye ihtiyaç duyuyorsunuz konusu halen gündemde. Bireysel alanlarda olduğu gibi. Diğerini de düşünerek, burada da selametten bahsetmiyorum aslında burada. Diğerinin dinamiklerini, yapmak istediği şeyleri, buna karşıt olarak sizin tarafınızın neyi planladığı ve neyi istediği yönünde hedefleri belirlemekte fayda var. Bilhassa bu alanlarda bir takım söz sahibi veyahut belli bir kitleye hitap eden biriyseniz. Sonuç burada dünyevi alanlarda her türlü ortaklıklarınızda veyahut savunduğunuz görüşlerde bütüne hizmet eden, İlerlemeye yönelik herkesin selameti için, bütünün selameti için, bakın bir topluluğun veyahut sadece işinizde sizin tarafınızın selameti için değil, bütünün selameti için kararlar almakta fayda var. Bilhassa dediğim gibi otoriteniz varsa, kendiniz dahi olsanız kendi içinizden öne atlamadan ama üzerinize düşen görevi ciddi bir şekilde yaparak yol almanız gerekiyor. Duygusal davranmaktan uzaklaşıp duygusalmış gibi görünmek zorunda hissedeceğimiz bu Oğlak dolunayı sürecinde sağlama alma içgüdüsü aktif ama bencilce çıkarlara takılmadan. Her türlü yeniye giden bir süreç var. Çünkü sürecin yükseleni yine kovada. Eski köye yeni adet getirmek gerekiyor. Eskilerle ilerleyemezsiniz. Eskilerle yol alamazsınız. Eski katı görüşler sizi kısıtlamaktan öteye geçemez. Ve birkaçla kalır ilerleyen parçalarınız veya alanlarınız. Büyük parçayı geride bırakmak zorunda kalırsınız. on ikinci evin aktifliği, çünkü bu dolunay on ikinci, on ikinci evde gerçekleşiyor. Bir takım zorlayıcı durumlara sebebiyet verebilir. Zamanın enerjisinin sizi ilerletmesine izin vermekten başka maalesef ki bir çareniz yok. Biraz burada sürece uyum sağlamakla zorlandığımızı söyleyebilirim gökyüzü tarafından. Ama bir taraftan da şunu söyleyeyim. Aslında şu bayağı bir burayı, buradaki <laughs> krizi rahatlatıcı bir durumda. Çünkü hazırsın diyor. Gökyüzü tamamen buna hazırsın ve değişiyoruz. Toplum olarak değişiyoruz, kolektifsel olarak değişiyoruz, bireysel alanlarda bile parasal konularda değişiyoruz. Dışarıda ne kadar fırtına gibi görünse de bunun sonucu her zaman güzel bir sürece çıkacaktır. İlişkilerde oğlak gibi hissedip yengeç gibi davranmak ne demek? Aslında duygularda derinleşmekte zor olan oğlak, kendi karşıt burcu olan yengeçten çok güzel bir destek alıyor. Güneş yengeçte. Ve aslında oğlak teması o bizim derinleşmekten, gidip böyle dokunmaktan korktuğumuz alanlara bize ulaşacak, dokunacak, temas edecek, oralara bakacak cesaret veriyor. Fark etmediğiniz duygularınız, ihtiyaç duyduğunuz şeyler ilişkinizde, bizzat kendinizde veyahut bu gelişme partnerinizde de olabilir. Bunlar teker teker yüzeye gelir, çözümlenir ama biraz yavaş olur. Bu sürecin Sağlamcı ilerlemesi aslında bir yerde Oğlak temasından kaynaklı. Ama İkizler Venüs beşinci evde. Diyor ki ortalığı karıştırmaya hazırım. Sen kendinden ne kadar eminsin? Sen bunu ne kadar istiyorsun? Ne kadar peşine düşeceksin? Yoksa kafa karışıklığıyla bu süreçte kendini oğlak gibi, oğlak gücündeki gibi sağlam tutmaya çalışıp duygulardan uzak mı tutacaksın? Duygularından kaçanlar, kendini kendine itiraf edemeyenler, kendi kendinize yüzleşip sert süreçlerden geçebilirsiniz. Ama kalbinizi ne kadar açarsanız o kadar sizin için güzel olacaktır. Sadece ilişkiler değil aslında burada gündem. Kendinizle derinleşebilmek, kendinizle temas kurabilmek. Çünkü Mars boğada. Orası da biraz huzursuz. Sağlam ilerlemek isteyecektir. Dolayısıyla acele etmeyin. Sakin sakin ilerleyin. İkizlerin kafa karışıklığına, hayalperestliğine, aceleciliğine düşmeyin. Boğanın enerjisini doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü Oğlak ve Boğa uyumludur. Onlar el ele tutuşurlarsa başarılı bir şekilde, hatta ihtiyaç duyduğunuz şekilde sağlam bir şekilde buradan ilerleyebilir. Neptün birkaç yeni ay ve dolunaydır bize destek vermeye devam ediyor ve bu desteği halen sürüyor. Tek bir şey söyleyeceğim. Sezgilerinize güvenin. Güvenemiyorsanız meditasyon yapın. Ben yine sizin için burada olacağım, bunlara yardımcı olmak için. Ve şimdi kafalarımızın karışmaya müsait olduğu bu süreçte, Oğlak dolunayı sürecinde, Oğlağın aslında çok çok derinlerinde hissedip bir türlü ortaya koymadığı duygularını nasıl yanımıza alabiliriz? Yüzeyde olmadığı, içeride olmadığı anlamına gelmiyor. Aslında Oğlak çok derindir ama çok çok da ketumdur aynı zamanda. Ketumluğunuzdan suçluluk duymak, pişman olmak istemiyorsanız başınızı kaldırın. Aslında yukarıda çiçekler açıyor. Kendinizle kavga etmeyi bırakın. Keşke şunu yapsaydım, keşke şunu etseydim, keşke şöyle söyleseydim. Bunların hiçbirisi işe yaramayacak. Çünkü dengelemeye doğru gidiyorsunuz. Bu her iki tarafın, yinin ve yangın, erilin ve dişilin, güneşin ve ayın birleşmesi ve bütünleşmesi demektir. Her ne olursa olsun bu sonsuzlukta bile olsa gerçekleşecek. Neden şimdiki fırsatı değerlendirmeyesin? Aceleci olmamakta fayda var. Burada her ne kadar bu yavaşlamayı temsil eden bir kart gibi görünse de şuradaki kombinasyona baktığımda şunu görüyorum. Süreç size yavaşmış gibi gelebilir. Az önce bahsettiğim aslında meditasyona tekrardan dikkat çekmek istiyorum. Sakinleşmek için. Bazen yaşamın akışının hızında kendi ruhumuzun ne kadar aheste ve dingin ilerlediğini unutabiliyoruz. Bu aslında buraya dikkat çekmeye çalışıyor. Süreç yavaş değil, sen çok hızlı gitmeye çalışıyorsun. Aracınızı zorlayıp lütfen motoruna zarar vermeyin.
Burada sıçrama var. Normal hızda giden bir sıçrama var. Zorlarsanız tökezlersiniz. Şurada çok büyük bir aslında hem ruhsal hem fiziksel olarak bir bütünleşme varken böyle bir birleşme ancak ve ancak kendi doğal akışında gerçekleşebilir. Doğal akış da aslında bu. Zamanına, zamanın akışına, sürece ve ruhunun aslında karmayla yaptığı anlaşmaya güven. Aslında tek ihtiyacın olan şey bu. Bir sonraki Aslan Yeni Ayı'nda görüşmek üzere. Takip etmeyi, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.